Hep dillere pelesenk olmuş bir şey var. Artık bunun ucuz romanları falan yapılıyor. Yani ucuz roman derken roman falan yazdıklarından değil. Sosyal medyada, internette, hatta işte televizyonlarda, bir takım programlarda falan. Artık herkes broadcast yapıyor zaten bu YouTube vesaire nedeniyle. Çılgı çıktı. Bu kişisel gelişimciler, her şeyin bir koçu var. Her birinin ağzına pelesenk olmuş olan şey de anlamını yitirmiş olan kelime de farkındalık. Ve birader bu neyin farkındalığı? Biz neyin farkındalığın peşinde olacağız siz şimdi? Benim güzel kardeşim bana bir anlatsana sen bu farkındalık dediğin şey, hadise ne? Kimsenin cevap verebilme ihtimali yok. Doğru düzgün cevap gelmiyor zaten. Çoğunun içi boş, tın tın. Teşhirci bir takım insanlar bugün benzer meslekleri yaptığını iddia edip ondan sonra bilgisayar ya da işte ekran karşısına geçip kendilerini sunuyorlar, pazarlıyorlar. Bunun adı uzmanlık oluyor. Farkındalık nerede? <coughs> İşte farkındalık ne biliyor musun? Düşünme yetisi sana lütuf olarak verilmiş olan, sahip olduğun düşünme yetisi. Bunun bir lütuf olduğunu, bunu kullanmanın önemli olduğunu, eğer bunu düzgün, düzenli, makul, mantıklı ve yüksek kalitede kullanırsan, yüksek performansla kullanırsan daha doğrusu, bunun çok işe yarayabilecek bir şey olduğunu, aslında lütuf olanın bu olduğunu fark etmek lazım. Farkındalık dediğimiz aslında şey bundan ibaret, başka bir şey değil.